Kübizm ve gerçeküstücülük, soyutlama ve izlenimcilik. Türkmenistan'ın başkentinde çeşitli Art Nouveau üsluplarında yapılan eserler sergide sunuldu. Sergiyi düzenleyenler hazırlıklarının son 5 ayda yapıldığını belirtiyorlar. Katılımcılar arasında profesyonel sanatçıların yanı sıra Güzel Sanatlar Akademisi öğrencileri de yer alıyor. Burada öğrenciler için ustalık sınıfları düzenlenecek, ülkenin ünlü ressamları deneyimlerini paylaşacak. Sunulan eserlerin bu sergi için özel olarak yaratıldığını da belirtmekte fayda var. Çalışmaların yapımı 1-2 ay almıştır.
Sungat galereýamyzda.
Sergiye 6 eserimi getirdim. İçlerinden birine Avcılar adını verdim. Tabii neden böyle bir ad koymuşsunuz diyebilirsiniz. Resimde av sahneleriyle çevrili, okçulukla birbirleriyle yarışan iki genç adam tasvir ediyor. Resmin asıl amacı belirlenen hedefe ulaşmaktır. Çalışmamda küçük bir siyah ilavesiyle sıcak tonlar kullandım.
Näme üçin mergenler?
Today I joined this exhibition
Sergiye bu resimlere ve Türkmenistan sanatına çok ilgi duyduğum için geldim. Bu akşamın tadını çıkarabileceğiniz pek çok ilginç eser var.
or artist. So I will enjoy tonight your paintings very much.